TV01'den herkese merhabalar. ÇUKUROVA Gündem programıyla karşınızdayız sevgili izleyenler. Çukurova sıcaklar başladı. Belediyelerde de hareketlenme doğal olarak başladı. Tabii yaz döneminin gelmesiyle, baharın başlamasıyla birlikte belediyelerde asfalt çalışmaları yavaş yavaş başladı. Büyükşehir hem Adana merkezde hem ilçelerde hem de köylerde çalışmalarını başlatırken sevincin alası Ceyhan'da. Ceyhan'da 15 yıldır adeta kabus haline gelen İbrahim Egemen Bulvarı'nda nihayet asfaltla buluşuyor. Asfaltla buluşuyor ama parkenin üzerine asfaltın dökülmesi özellikle çevredeki esnaflar tarafından tepkiyle karşılandı. Nedeni ise esnafların söylemi şu: bu parkeler sökülebilir, temizlendikten sonra asfalt dökülebilirdi. Aksine ise asfaltla parke birbirini tutmuyor, zamanla çatlamalara neden olduğunu söylediğinden dolayı vatandaş, aslında esnaf orada parkenin sökülmesini istedi. Ceyhan demişken Ceyhan'la devam edelim. Ceyhan'da kentin birleştirici gücü olması gereken Kent Konseyi. Kent Konseyi Başkanı Muhammed İslam Bünül yine şaşırtmadı desek yeridir aslında. Muhammed İslam Bünül Kent Konseyi Başkanı olduktan bu yana, özellikle bu görevi aldıktan sonra daha çok takip edilir oldu. Ancak İslam Bünül bu görevin işlevinin ne kadar önemli olduğunu bazen atlatıyor, görmüyor, yapması gerekeni yapmıyor, yapmaması gerekeni yapıyor. Muhammed İslam Bünül'ü şahsi olarak severim. Değer verdiğim bir ailenin çocuğudur, bir ferdidir. Ama siyasi kimliğini ben bir kenara bırakarak, biliyorsunuz daha önce AK Parti Ceyhan İlçe Başkanlığı da yaptı. Ki şu anda AK Parti Adana İl Yönetim Kurulu üyesidir, başkan yardımcısıdır. Ama bu görevini bir kenara bırakıyorum. Muhammed İslam Bünül yine şaşırtmadı desek yeridir. Mavi Haber'de yer alan bir haber, kentin birleştirici gücü yine şaşırtmadı diyor. Burada Muhammed İslam Bünül, ESOP'un bir seçimi gerçekleşti geçtiğimiz hafta ve iki aday vardı burada. Adaylardan birisi mevcut aday olan Sayın Göger'le yine Yalçın Avcı karşı karşıya geldi. Tabii seçim sürecinde adaylar çıkar, onu destekleyenler desteklerini ifade ederler. Ceyhan'da da ESOP Adana'yı seçecek olan oda başkanları, bazı odalar buraya bağlı, örnek veriyorum. Fırıncılar Odası, yine Elektrikçiler Odası, diğer odalar buraya bağlı. Kasaplar Odası, Bakkallar Odası, Berberler Odası ve tabii doğal olarak Sayın Göger'e rakip olan Yalçın Avcı'yı destekleyenler de oldu Ceyhan'dan. Ceyhan'ın odalarına baktığımızda ikiye bölünmüştü. Olabilir. Demokrasinin güzelliği değil mi zaten? Herkesin istediği adayı desteklemesi ve bunu söylemesi. Nihayetinde de seçim gerçekleşti. Göger seçimi kazandı. Göger seçim sonrası herkese teşekkür etti. Destekleyen, desteklemeyen çok böyle güzel bir açıklama yaptı. Güzel bir seçim olduğunu, çekişmeli bir seçim olduğunu, seçimden galip gelmenin mutluluğunu yaşadığını ifade ettiler. Seçimi kaybeden diğer aday ise yine kimseye kırgın olmadığını, güzel bir seçim yaşadıklarını, kendisinin değil rakibin kazandığını, rakibe başarılar dilediğini ifade etti. Ancak Ceyhan Kent Konseyi Başkanı olan Fırıncılar Odası Başkanı ve AK Parti Adana İl Başkan Yardımcısı Muhammed İslam Bünül yine şaşırtmadı. Seçimin hemen akabinde Muhammed İslam Bünül sosyal medya sayfasından şu paylaşımda bulundu. Bugün ayak oyunları yapanlar değil, çizgisini bozanlar kazandı. Bugün ilk virajda salvo yapanlar değil, ahde vefayı gösterenler kazandı. Bugün kendi menfaatlerini ve istikbalini düşünenler değil, esnafı düşünenler kazandı sözlerini paylaştı. Tabii doğal olarak böyle bir paylaşımda bulununca akla Ceyhan'daki diğer odalar, oda başkanları, yani Göger'i değil de diğer adayı destekleyen oda başkanları geldi akla. Kim bunlar? Davasını satan kim? Ben iyi biliyorum ki AK Partili olup, Milliyetçi Hareket Partili olup ama Göger'i değil diğer adayı destekleyen oda başkanları vardı. Onlar mı davasını sattı? Bir odanın seçimi siyasete bu kadar mı bağlanır? Bu kadar mı ayrıştırmak gerekir? Ki bunu yapan Ceyhan Kent Konseyi Başkanı. Kent konseylerin asil bir görevi vardır. Kentteki herkesi birleştirir. Sayın Bünül, yakinen sizi tanıdığım için, ailenizi çok iyi bildiğim için kişi olarak da severim ama yaptığınız görevde bulunduğunuz Kent Konseyi Başkanlığı'nda bu kadar ayrıştırma, bu kadar sivri dil kullanmak hiç de hoş olmuyor. Daha önceki yaptığınız paylaşımlarda haberde yer alıyor. Burada okumama gerek yok. Mavi Haber sitesinde okuyabiliyorsunuz. Ceyhan'la devam edelim dilerseniz. Ceyhan Belediyesi peki neler yapıyor? Hani hep konuşuyoruz ya Ceyhan Belediyesi.
Ceyhan'da durumlar nasıl diye sorarsanız CHP ilçe başkanı Sayın Fikret Cirit Anneler Günü'nde Ceyhanlar adına olsa gerek bir pastanede Hülya annenin Anneler Günü'nü kutladı. Bütün Ceyhan tamam işte bizim ilçe başkanından beklediğimiz buydu zaten, bizim yapamadığımızı kendisi yaptı diyerek ayakta alkışladı. Bundan dolayı olsa gerek ki Sayın Cirit'in hobi bahçesine silahlı saldırı yapıldı. Silahlı saldırı neden yapıldı bilinmez ama daha sonrasında iddialar Sayın Cirit'in belediye ile içli dışlı olması, alınan ihaleler vesaire olduğu iddia edildi. Sayın Cirit, biraz da halkın içine çıksanız, biraz da temsil ettiğiniz parti 2019'da insanlar seçimde oy verdi ve seçimde oy verdiği partinin hizmet yapmasını bekliyor. Ama siz Sayın Başkan'la biz aslında yönetimsel olarak hiçbir şey, bir bağımız yok diyorsunuz ama insanlar artık bunu sizin anladığınız kadar da, anlattığınız kadar da artık kabullenmiyorlar. Çünkü siz sabah akşam Sayın Erdem'le birliktesiniz. Sayın Erdem'in A takımının bütün ekibi neredeyse sizin emekli arkadaşlarınız. Ceyhan'da bu kadar işsiz varken emeklilerin bütün görevlerde yer alması ve bunların hepsi tesadüf müdür bilinmez tabii, sizin birinci derece sıfırınızdaki arkadaşlar olması, sizin biz belediye ile yönetimsel olarak karışmıyoruz demeniz havada kalıyor. Ve seçimlere ramak kaldı. Artık sahalara inme zamanı yavaş yavaş geliyor. Siz de dilerseniz o deri koltuklardan bir aşağı inin de halkın arasına girin. Halk neler söylüyor, halkın gündeminde neler var, bunu bir bakın dilerseniz. Halk Ceyhan Belediyesi'nden yol, kaldırım, park gibi bir belediyenin yapması gereken asil hizmetleri bekliyor. Yani bu bir nimet değil. Sizden aslında beklentisi çok daha fazlayken Ceyhan Belediyesi'nden sadece yol yapın kardeşim. Parkımızı yapın. Parkelerimizi yapın. Kaldırımlarımızı yapın derken sokaklar sokak hayvanlarıyla doluyken Ceyhan Belediyesi sokak köpekleri güzellik yarışması yapıyor ne hizmetse. Dilerseniz sokaklara bir çıkın. Daha geçtiğimiz hafta bir vatandaşımız sokaklarda artık çocuklarımızı çıkartmaya, bırakın çocukları büyükler bile tek başına yürümeye korkarken siz Köpek güzellik yarışması düzenliyorsunuz. Daha geçen hafta bir vatandaş köpek saldırısına uğradığından dolayı can havliyle kendini atıp ayağı kayıyor ve kafa üstü yere düştüğünden dolayı beyin kanaması geçiriyor. Umarım en yakın zamanda sağlığına kavuşur. Lütfen Sayın Erdem, düğün dernek gezmektense biraz da şöyle bir halkın aynasından, halkın gündeminden bakın Ceyhan'a. Sadece size her şey güllük gülistanlıkmış gibi gösterenlerin gündeminden uzaklaşın diyoruz. Evet, yine Yüreğir Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Fatih Kocaispir'in babaannesi Hürü Kocaispir hayata gözlerini yumdu bu hafta. Sayın Kocaispir'e ve ailesine başsağlığı diliyoruz. Merhume Hürü Kocaispir'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Karataş Belediye Başkanı Sayın Necip Topuz'un da anneannesi bu hafta vefat etti. Emine Balıkçı'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve Sarıçam Belediye Başkanı Sayın Bilal Uludağ'ın daha çok küçük kızı sevgili Elif Su hastalık nedeniyle hastanede tedavi görüyor. Kendisine şifa diliyoruz. Sayın Başkanımıza da sabırlar diliyoruz. Allah tez zamanda hayırlı şifalar nasip eylesin. Evet, tabii siyaset her geçen gün daha da kızışıyor. Özellikle Canan Kaftancıoğlu kararıyla Türkiye'de siyaset bir kez daha ısınacağa benziyor. Yakın zamanda zaten artık Haziran 2023'te seçim olması gereken olağan bir seçim var. Ancak seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte genel başkanların ülke gezileri ve Adana'nın ilçelerine gezileri vardı. Bu hafta içerisinde Memleket Partisi Genel Başkanı Ceyhan'daydı. Ceyhan'da ilçe teşkilatını uğradı, Ceyhanlarla bir araya geldi. Yine Ramazan ayında Ali Babacan buradaydı. Hemen öncesinde Sayın Davutoğlu buradaydı. 21 Mayıs'ta AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Adana'da olacak. Görüyoruz ki Türkiye'de artık siyaset yavaştan yavaşa hararetlenmeye, hızlanmaya başlayacak. Bizler de TV01 olarak herkesi bu ekranlarda sizlerle bir araya getirmeye çalışacağız. Bizim ilk gün yayına başlarken söylemiş olduğumuz bir söz vardı. Biz TV01 olarak herkese aynı eşitlikte yakınız ve aynı uzaklıkta uzağız. Ne bir adım yakın, ne bir adım uzağız. Kapımızı çalan, ekranlarımıza gelen herkese stüdyolarımızın açık olduğunu, kameralarımızın açık olduğunu alenen bir kez daha söylüyoruz. Biz bir tarafımız varsa o da sadece halktır. Rabbim bu yoldan da bizleri geri koymasın. TV01'den Çukurova Gündem programından bu haftalık bu kadar. Tekrardan birlikte olmak umuduyla hepinize mutlu günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.